Hadi kardeşim de oynayın bakın biraz.
Ve men kara'ha, kim ki Fatiha'yı okursa.
Tamam.
Ma'a vaslıl besmeleti, besmeleyi vaslederek.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kimin üzerine okursa alel merizi, hasta üzerine. İhda ve erbaine merreten, 41 defa.
Evet.
Sümme yetefellü ale yetefellu üflerse üzerine okursa. Şefaallahu Teala minel, Allahu Teala şifa verir. Kime okunmuşsa. Bu hasta okumak için.
Kaç gün diyor orada?
Erbaine merreten, 41 defa okuyacağım. Gün demedi burada.
Değil mi?
Gün demedi. Ara sıra oku. 41 defa Fatiha insanın yani 10 dakikasını almaz. Keza fil fetevail sufiye. Ve men devame ala kıraatiha Fatiha ma'al besmeleti beyne sünneti ve subhi. Sünnetin, sabah namazının sünneti farzı arasında okursa ihda erbaine merreten, 41 defa. Sümme lem yatlab menzileten. Ona bir menzil de talep etmezse Allah'tan, şunun için okudum, bunun için okudum, Ya Rabbi şunu ver, bunu ver demezse, bir talebi olmazsa illa vecedeha, ancak bulur. İmkâne fakiren, eğer fakirse ağnahullahu, Allah onu zengin eder.
O 41 defa. Farzla sünnet arasında değil mi?
Ve inkâne medyunen, eğer borçluysa.
Orada da besmeleyle birleştirecektik galiba. Meal besmele.
Ya onu birleştir, burada birleştir demiyor. O hasta okur, hastaya okurken birleştirecek.
Evet, evet. Tamam.
Ve inkâne medyunen, eğer borçluysa kazallahu anhüddeyni. Cenab-ı Allah onun borcunu ödeyiverir. Ve inkâne merizan, eğer hastaysa şifaullahu seriyan. Söyle bunu hanıma, sabah namazı sünnetiyle farzı arasında kendisi de okusun. 41 defa. Ve inkâne zayıfen, eğer zayıfsa kuviye. Kuvvet verilir kendisine. Ve inkâne gariben, eğer garipse, kimsesizse izzün ve şerefin, kendisine izzet ve şeref verilir. Beynen nas, insanlar arasında. Bihaysu la yukasu, kıyas edilmeyecek şekilde. Kıyas yok. Vesafa minel izzi ve şerefi ve kâne mahbuben, çok sevimli olur. İndel alemil ulvi ve süfli. Süfli ve ulvi alemlerde şey olur.
Okay.
Mahbub olur.
Geçen bunu okuduk burada.
Tamam okuduk işte. Ve kâne mesmu'ul kavli, sözü dinlenir olur. Ve makbul fiili, fiilleri, işleri makbul kabul görür. Ve mehaben inde aduvvihi, düşmanlarının yanında şecaatlı, heybetli.
Mehaben, şecaatli.
Evet. Ve mahbuben inde muhibbi, sevdiklerinin yanında daha sevimli görünür. Ve lem yezel fi emine minallahi teala mestedam aleyh. Devam ettiği müddetçe bunlar da kendisine verilir.
Ve men azele, kim ki kovulursa, azledilirse min mensibil dünya, dünya mensupların birinden çalışırken hadi işine son verdik, hadi yürü bakalım denilirse kendisine. Ve yürüdü en yeudu ileyhi, kendisine de azledildiği makamın iade edilmesini isterse fel yüdavime ala suretil Fatihati erbaine merreten, 41 defa Fatiha okumaya devam etsin. Beyne sünneti subhi ve farzıhi, sabah namazının sünnetiyle farzı arasında fi erbaine yevmen. Bu da 41 gün. 40 gün. Min gayri halelin, böyle noksansız ve noksanın feyutillahu teala mensıbihi. Allahu Teala azledildiği mensıbı ona iade eder, verir. Ev yuti eftala minhu biber. Daha iyisini verir. Bi bereketi esrar Fatiha. Ve yerzukullahu veleden salihan. Allah onu bir salih veletle de rızıklandırır. Velev kâne akimen. İsterse yaratılıştan akim olsun. Yani bunun çocuğu olmaz diye kendisine ruhsat verilsin. Doktorlar senin çocuğun olmaz diye. Böyle olsa, akim olsa bile Allah ona bir salih veled ihsan eder.
Ve yakru haza.